Sokrat bir gün oturmuş havuz başında arkadaşlarıyla konuşurken koşa koşa bir delikanlı gelmiş. Demiş ki Sokrat, seni arıyordum. Öğrencin olmak istiyorum. Ensesinden tutup çocuğu suyun içine batırmış. Nefessiz kalana kadar. Diye bıraktığında çocuk nefes almış. Sokrat sormuş. Suyun altında ne kadar nefes almak istedin? Çok demiş çocuk. Öğrencim olmayı bu kadar istemelisin demiş Sokrat. Ben de diyorum ki bundan ilham alarak, eğer bir şeyi nefes alacak kadar isterseniz bir yolunu bulursunuz. Bu duvarın altından, üstünden, içinden, etrafından dolaşarak bu engeli aşmanın bir yolunu bulursunuz. Eğer nefes alacak kadar isterseniz. Neyi nefes alacak kadar istersiniz? Anlamlı bir nedeniniz olursa, anlamlı bir şekilde hareket ederseniz, sizin değerlerinizle tamamen yüzde yüz uyuşan ve düşündüğünüzde tüylerinizi ayağa kaldıran, nefesinizi kesen, sizi uykunuzdan gecenin üçünde uyandıran o nedeni bulursanız hiçbir şey engel değildir. Hiçbir şey engel değildir. Hiçbir şey engel değildir sizden başka. Bu nedir? Nedir bu? Takoz. Takoz. Pek bir şeye benzemiyor değil mi? Ama bunu durdurabilir. Bu küçücük şey bir tane bile bunu durdurabilir. Hatta bakın şurada durdurmuş bile. Koca dükkanı. Çamur durdurabilir. Marcus diyor ki yolumuza engel olan şey bir süre sonra o yolun kendisi olur. Bu yüzden Marcus Roma İmparatorluğu'nun altın dönemini yaşatmıştır. Bu yüzden gelen geçen bütün imparatorlardan çok Marcus'u bugün herkes duymuştur ya da duymak üzeredir. Benim liderim de böyle söylüyor. Diyor ki bir işi nasıl yapacağımı düşünmem. Önündeki engelleri kaldırırım. Kendiliğinden olur. Neden olmasın? Gerçekten engel mi? Engel gördüğümüz şeyler gerçekten engel mi yoksa kafamızdaki sınırlar mı? Yoksa daha önce hiç yapılmamış olması mı? İstanbul'un fethi imkansız deniyordu. Yapılana kadar. O halde bütün fırsatlar kriz elbisesiyle gelir ve her zaman bir yolu vardır. Eğer yeteri kadar iyi bir sebebiniz varsa. Eğer sizi ışık ışık titretecek, yerinizden kaldıracak iyi bir nedeniniz varsa ve sizinle beraber ileriye gidecek, ikna ettiğiniz bir takımınız varsa ve tabii ki yüz yıllık bir medeniyetten daha fazlası olduğunuzu biliyorsanız, yani bilgiyle, cesaretle, sorumluluk ve samimiyetle sadece süreçte kalıp mesajlarınızı doğru verebilirsiniz. Sandığınızdan daha büyük olduğunuzu Köklerinizin sandığınızdan, gücünüzün sandığınızdan, aklınızın, ruhunuzun sandığınızdan daha büyük olduğunu hatırlarsanız, her an, her gün, her gece daha yapılacak çok şey olduğunu fark edeceksiniz. Ümidiyle. Teşekkür ederim.